Merhaba, bugün sana balina ve albatros kuşunun öyküsünü anlatacağım. Güneşin açık mavi ve beyaz bulutların arasından gülümseyerek baktığı güzel bir günde albatros kuşu Güney Okyanus denizindeki bir kayalığın üzerinde oturuyormuş. Aslında albatros kuşları uçmayı severlermiş ama kayaların üzerinde oturan bembeyaz tüylü bu güzel albatros kuşunun uçarken açtığı ve tam 3 metreyi bulan kanatlarından biri ne yazık ki yaralıymış. O nedenle biraz dinlenmesi, kanadını koruması ve iyileşene kadar da uçmaması gerekiyormuş. Albatros kuşları kendilerine bir arkadaş bulup yuva kurana kadar uzun bir zamanı yalnız geçirirlermiş. Ama öylece bir kayanın üzerinde oturup uçamamak, yiyecek bir şeyler avlayamamak onun canını çok sıkıyormuş. Gözlerini kapatarak bir an önce kanadının iyileşmesini, tekrar açık denizlerde avlanmayı hayal etmeye başlamış. Beyaz tüylü güzel albatros kuşu tam da derin hayallere daldığında birden büyük bir gürültüyle denizden fışkıran, olduğu kayayı ve onu sırılsıklam yapan kocaman bir su kütlesiyle gözlerini açmış. Üzerine fışkıran suyu tek kanadıyla şöyle bir silkeledikten ve kendine geldikten sonra merakla neler olduğunu görmek için ayağa kalktığında denizin içinden başını çıkararak ona bakan koca gövdeli balinayı görmüş. Her ikisi de göz göze geldiklerinde Beni ıslattın demiş albatros kuşu. Oo demiş koca gövdeli balina, özür dilerim. Hava almam gerekiyordu. Balinalar hava almak zorunda kaldıklarında su yüzüne çıkar ve su fışkırtırlarmış. Bunu biraz daha ötede yapabilirdin demiş albatros kuşu. Seni görmedim demiş koca gövdeli balina. Sahi sen ne yapıyorsun o kayanın üzerinde? Uyuyordum demiş albatros kuşu. Pıh, tuhaf demiş koca gövdeli balina. Bildiğim kadarıyla albatros kuşları suda uyurlar. Denizlerde yaşayan hayvanlar birbirlerini tanır ve özelliklerini de bilirlermiş. Kanadım demiş albatros kuşu. Üzgün üzgün. Kanadımı yaraladım. Oo demiş koca gövdeli balina. Kuşlar için kanatlarının çok önemli olduğunu biliyormuş. Peki nasıl avlanıyorsun diye sormuş koca gövdeli balina. Balinalar için avlanmak, karınlarını doyurmak, su fışkırtarak hava almak çok önemliymiş. Onlar hiçbir ayrım yapmadan önlerine gelen irili ufaklı balıkları yiyerek koca gövdelerini durmadan doldurmaya çalışırlarmış. Avlanamıyorum demiş albatros kuşu. Tek kanadım ile hareket etmem imkansız gibi. Oo demiş koca gövdeli balina. Sonra senin için birkaç balık tutmamı ister misin diye sormuş albatros kuşuna. Bunu benim için yapar mısın demiş albatros kuşu. Elbette demiş koca gövdeli balina. Bekle, geliyorum. Hop! Büyük bir gürültüyle suya dalmış. Albatros kuşu beklemeye başlamış. Az sonra daldığı yerden büyük bir gürültüyle su yüzüne çıkan koca gövdeli balina, albatros kuşunun olduğu kayanın kenarına gelerek yuttuğu balıkları ağzından çıkararak hop oraya bırakmış. Ve gülümseyerek albatros kuşuna işte balıklar dercesine ona bakmış. Albatros kuşu koca gövdeli balinanın ağzından çıkarıp kayanın kenarına bıraktığı balıklara yüzünü buruşturarak ve biraz da istemeyerek baktığını gören koca gövdeli balina "Ne oldu?" demiş. "Yoksa beğenmedin mi?"
Yo, hayır demiş albatros kuşu. Balıkları ağzından çıkarınca bir tuhaf oldum da alışık değilim. Sen bilirsin demiş koca gövdeli balina. Benden bu kadar. Ben ancak böyle avlanabiliyorum. Haklısın demiş albatros kuşu. Özür dilerim. Aslında ben de öyle avlanabiliyorum. Çok teşekkür ederim. Sonra da kayalıkların kenarında duran balıklara doğru uzanarak onları tek tek midesine indirmiş. Olduğu yerden onu inceleyen koca gövdeli balina "Doydun mu?" diye sormuş. "Doydum" demiş albatros kuşu. "Tekrar çok teşekkür ederim." "Tamam o zaman" demiş koca gövdeli balina. "Ben gideyim. Eğer yolum buradan geçerse yarın tekrar uğrar ve birkaç balık daha getiririm." Ve hoşça kal diyerek hop büyük bir gürültüyle suya atlayıp gözden kaybolmuş. Koca gövdeli balinanın suya atlamasıyla tekrar sırılsıklam ıslanan albatros kuşu şöyle bir silkelenerek sevgiyle bakmış onun arkasından ve iyileşip tekrar açık denizlerde avlanmayı hayal etmek için gözlerini kapamış. Ertesi gün olduğunda albatros kuşu merakla koca gövdeli balinayı beklemeye başlamış. Onun tekrar gelmesini istiyormuş. Hem karnı açmış hem de yalnızmış. Koca gövdeli balinayla biraz da olsa sohbet etmek istiyormuş. İşte bu düşüncelerle kayanın üzerinde dolaşmaya ve uçsuz bucaksız Güney Denizi'ni izlemeye dalmış. O böyle dalmışken birden büyük bir gürültüyle gelen koca bir su kütlesi onu ıslattığında koca gövdeli balinanın sesini duymuş. "Ben geldim" demiş koca gövdeli balina. Ama sesinde bir tuhaflık varmış. Sanki boğuk boğuk çıkıyormuş. Albatros kuşu koca gövdeli balinaya dikkatle bakarak bir şey mi oldu diye sormuş merakla.
Evet demiş koca gövdeli balina, zor konuşuyormuş. Üst dişlerimden birine kocaman bir kılçık saplandı. Çıkaramıyorum ve çok acı çekiyorum. Oo demiş albatros kuşu. Bir bakmamı ister misin? Bakıp da ne yapacaksın diye sormuş koca gövdeli balina. Belki demiş albatros kuşu, gagamla onu çekebilirim. Ha, ne dersin? Koca gövdeli balina şöyle bir düşündükten sonra öyle diyorsan demiş, çok acıyor. Bak bakalım. Ve albatros kuşunun olduğu kayaya doğru biraz daha yaklaşarak ağzını kocaman açmış ve beklemeye başlamış. Albatros kuşu başını koca gövdeli balinanın kocaman açtığı ağzının içine sokarak işe koyulmuş. "Oo" demiş, kocaman bir kılçık, sakın kımıldama. Ve koca kılçığı gagasıyla sıkıca ısırarak hızla çekmiş. Koca gövdeli balina korkunç bir sesle "Ah!" diye bağırdığında albatros kuşu da gagasındaki hızla çektiği koca kılçıkla yerde yatıyormuş. Her şey yolundaymış. Koca gövdeli balina ağzındaki koca kılçığın bir anda çıkmasıyla öylesine rahatlamış ki. Albatros kuşu da bunu başarabildiğine öylesine mutluymuş ki. Her ikisi de neşeyle gülmeye başlamışlar. Bir şeyler yiyelim mi diye sormuş koca gövdeli balina. Bunu kutlamalıyız. Olur demiş albatros kuşu. Kutlamaları çok severim. O zaman bekle demiş koca gövdeli balina ve büyük bir gürültüyle hop diye atlayarak ve yine albatros kuşunu sırılsıklam ıslatarak denize atlamış. Bu öykünün de sonuna geldik. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Hoşça kal.